Merhaba jelibonlarım, bugün haber yok ama sizin bayramınızı en içten dileklerimle kutlamak istedim. Dün bayramın birinci günüydü ama benim çok işim vardı, özür dilerim ama bugün de bayramın ikinci günü, yani henüz 2 gün daha var, yani bayramınız kutlu olsun, nice mutlu bayramlar dilerim. Bayramda inşallah sevdiklerinizle aynı sofrada olursunuz, hiç kimse birbirini üzmesin, mutlu olsun. Dün ben ve kuzenim birlikte bir bayram editi yaptık, bize ve ARM'lere başka video yakışmaz, biz de BTS'li bayramlı bir edit yaptık, hadi bakalım.
Sen gittin gideli içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Sen yaz geceleri yıldızlar içinde ara sıra bize göz kırpar.
Siz de ARM'ler bu videoyu sevdiklerinize atın ve umarım beğenmişsinizdir videoyu. Sizi çok seviyorum ve yine Kurban Bayramınız kutlu olsun. Ha bir de BTS ve Blackpink hayırlı bayramlar fotoları.
Sen gittin gideli içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.
Sen
Ve yine Kurban Bayramınız kutlu olsun. Gelecek videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Güle güle, bye.